Öldüm ki. Öldüm ki.
Help!
Aşkım hemen buraya gelin, öleceğim.
Oğlum bana bir şey verin basacak lan.
Yat lan aşağı.
Help!
Aşkım öldüm, gel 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 gel. Üf.
Oğlum her yer var, sizin altınız değil mi?
Ne? Yat lan aşağı. Çok iyisin aşkım, bekle. Çok iyi. Gir.
Atladı.
Atladı. Salak ya.
Help!
Hayır hayır atlama Damla, atlama. Helal.
Çok iyisin aşkım.
Damla bak şu loot'u salla gel ya. Ananı okunu sikeyim.
Neredeler, ben görmüyorum. Çok iyi.
Ne o? Oynayacağım, supportlasanıza.
Watch out!
Oynayın artık. Yürüyün.
Nere pustu Duhan bu bilmiyorum.
Çok iyi.
Burada bir yerde evet duydum şimdi.
Sol da var ha.
Ya oğlum ne oluyor?
Help!
O siktir ya. Aşkım çok iyisin.
Yapma. Diğeri nerede?
Marked a location.
Burada burada. Crash bana gelsene.
Help!
Çok iyi.
Kanka ilk bana gel, benim canım hızlı gidiyor ya. Damla adam harbi buradaymış ha.
I got supplies.
Araç geldi arkamdan.
Duhan gel. Damla zor da. Duhan sat sat da bin sat da bin.
Aşkım canı yok. Çok iyi. Çok iyi.
Tamam sat, onlar ölür, sat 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 sat.
İki kişi bunlar.
Alan çok vuracak, bin. Duhan sat tutu. Ondan mı çıkacaksın? Kanka galiba öldüm ya.
Aşkım oynasak mı oraya?
Bilirsiniz bana nereden açılacağını.
Çok iyi.